Belirtelim. E, önceki gün e, meydana gelmişti e, taciz olayı. E, kızlar, başörtülü kızlar e, belediye otobüsü şoföründen yardım istemişti. E, belediye otobüsü şoförü de e, Çınar Karakolu'nun <clears throat> önüne giderek e, yardımcı olmuştu. E, o gün e, akşam ifadesine başvuruldu e, şüphelinin Murat e, e, Solak'ın. <clears throat> İddiaları tabii ki reddetti. İfadesi alındıktan sonra da serbest bırakılmıştı. E, bunun üzerine e, Murat Solak verdiği ifadeyi e, sosyal medya hesabından e, paylaşınca Cumhuriyet Savcılığı tekrar e, soruşturma başlatıp e, dün e, gece saatlerinde e, yeniden gözaltına alınmasını alınması talimatını verdi. E, Murat Solak geceyi karakolda geçirdi. Sabah saatlerinde e, adliyeye sevk edildi. Ve şu anda nöbet Cumhuriyet Savcısı tarafından ifadesi e, alınıyor. Olayı e, <clears throat> hatırlatacak olursak, e, iki üniversite öğrencisi, Pamukkale Üniversitesi'nde eğitim gören e, iki e, kız öğrenci başörtülü, e, akşam saatlerinde e, belediye otobüsüyle evlerine gitmek istiyor. E, ancak e, biletleri e, e, yok, yolculardan yardım istiyor. E, parasını verelim, e, bize iki tane bilet verir misiniz diye. E, orada da Murat Han Solak, e, siz diyor referandumda hayır derseniz diyor, e, ben size bu konuda yardımcı olurum. Bunu söylemesi üzerine tabii tartışma çıkıyor. E, e, öğrenciler fazla muhatap olmadan e, aracın arka kısmına geçiyor. E, belirli bir süre sonra e, tacizci tekrar arka tarafa giderek e, öğrencileri orada da taciz etmeye, rahatsız etmeye devam edince e, öğrenciler belediye otobüsü şoföründen yardım isteyerek karakola götürmelerini istiyor. E, karakola gittikten sonra da e, ifadeleri alınıyor.
Evet.
E, muhtemelen e, karakoldan nöbet Cumhuriyet Savcısına bilgi verildi. E, olayın tabii detaylı olarak anlatılmadığını tahmin ediyoruz. Onun için de daha e, adliyeye çıkarılmadan serbest bırakılmış çünkü e, Murat Solak.
Evet.
E, ertesi gün de e, verdiği ifadeyi e, hiçbir şey olmamış gibi kendi sosyal medya hesabından paylaşınca Cumhuriyet Savcılığı tekrar e, gözaltı talimatı verdi. E, şu an göz, geceyi karakolda geçirdi.
Hı hı.
E, sabah saatlerinde de adliyeye sevk edildi. E, e, şu anda ifadesi alınıyor. Gelişmeleri de e, takip ediyoruz. Bu arada e, e, öğrencilere başınızı, kulaklarınız kapansın diye mi kapattınız? Siyah türbanlı seni sevdim, bu başörtülüler hayır demez şeklinde de tacizde bulunmuş. Bunu üniversite öğrencilerinin verdiği ifadeden e, öğrendik. Gelişmeleri de takip ediyoruz. Oldukça aktaracağız.
Evet.